Merhaba değerli izleyiciler, kanalımda hoş gördük sizleri. Sevilen oyuncularımız Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan gelen iddialı paylaşımlar, özel görüntüler beğeni üstüne beğeni toplamayı başardı. Herkes tarafından ilgiyle karşılanan bu şaşırtan görüntüler sizler için kanalımda. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenip like edip düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsınız. En yeni ve en özel görüntüleriyle Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu.